Kime bak? Niye böyle? Hayal'in şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Böyle bir şeylere sinirleniyor, sinirleniyor, kuruluyor, kuruluyor ve en son artık hiçbir sabrı kalmıyor ve o anda ona bir şey deyince sen öldün yani. Sana bir cevap verme ihtimali bile yok. <laughs>
İnsanları yara yara geçiyorum millete seve seve. Vuruyorum bir tane üflüyorum ya.
Bu kıza bulaşmayın. Sokakta görürseniz uzak durun. Görüşürüz. Jackson tam yaparım. Arkadaşlar şu an ben ikinci bardağımdayım. İçemiyorum.
Ben üçteyim ya.
Kaçtayız? Bu arada Sarp geri döndü.
5.
<laughs>
Yeni gelmedim geri geldim. Bu ne?
Bu İstanbul günlükleri.
Güneş, bu da şey değil mi? Güneş cam değil mi?
Güneş cam. Bu herkesin cam. Arkadaşlar Sarp yaralandı, ambulans çağıracağız.
Yani kafama aloe vera. Aloe vera. Az kalsın ölüyordum.
Merhaba arkadaşlar, ben Tuna ve bugün bence güneş diye bir şey kalmayacak.
Merhaba, ben Sarp. Bugün bence en çok ben sarhoş olacağım bence ama Tuna da çok iddialı bu konuda.
Ben Lal. Bence en çok ben sarhoş olacağım.
Merhaba, ben Kaya. Bugün bence en çok Güneş sarhoş olacak.
Ben Kaya. Kesinlikle en sarhoş olan Lal olacak.
Ben Hayal. Bence bugün en çok Güneş sarhoş olacak. Ben Güneş. Bence en çok bakıyorum. Herhalde James olur ya.
Ben Ece. Bu gece en drunk olacak insan Lal.
Merhaba. Bence bugün en çok Güneş sarhoş olacak.
Arkadaşlar, kutu oyunu oynuyoruz. Hadi hesabımız girdi. Kimin dominasyonu söz konusu? Batuhan'ın.
Arkadaşlar
Arkadaşlar Batuhan yardım istemiyor. Şuna aldanmayın.
Saçımdaki yakışmış mı arkadaşlar?
Yorumlara.
Benden çaldı.
Linki aşağı bırakacağım beğendiyseniz.
Linki yok abi, marketten aldım.
Arkadaşlar saçımı boyattım.
Ben oynuyorum.
Oyna.
Ben kazandım.
Biliyorum bak dedim.
Tamam şöyle şey yapıyorum işte 3.
Bu normal bir şey değil ama ya. 9 puan, 10 turdur 9 puanım ya. Kazanıyordum büyük ihtimalle.
Arkadaşlar yoluma bakın.
Nefret ediyorum.
Arkadaşlar şuraya bir yol koysam, bir de şuraya bir yol koysam. Bir de hayır, bir de şunu açsam kazanıyordum arkadaşlar.
Bir de şehir yapsam. Ebesin.
Zafer puanımı açsaydım kazanıyordum.
Arkadaşlar ben 10 turdur 9 puanım. Güneş ben dediğim çıktı her zaman gibi. <laughs> Dedim bir tane şehir kuracak kazanacak dedim ve kurdu.
Son anda kurdum.
İşte.
Yoksa sen kazanıyordun değil mi? Şövalyen mi vardı?
Yapacaktım bir şeyler.
Ne yapacaktım ben? O zaman bunu alıyorum. Merhaba.
Merhaba.
Bugün Elif'le birlikteyiz. Benim staj arkadaşım ve okul arkadaşım ve bacım.
Aynı yerde çalışmıyoruz ama çok yakın denk geldi.
Evet. Aynen, ben belediyede, o da orada bir şirkette çalışıyor. Kahve almaya geldik. Yani matcha.
Ama matcha çok kötüydü. Topak topaktı. Matcha'yı iade ettik.
<laughs> Maalesef iade ettik ve çok içmek istiyorduk kaç gündür. Olsun. Olsun. Görüşürüz arkadaşlar.
Bugün 7 Temmuz Pazartesi.
Saat 7.
Saat 7.
Videoyu izliyorsanız dilek tutun arkadaşlar şu an ve dileğiniz gerçek olacak.
Şimdi masa tenisi oynamaya geldik çünkü çok sportif insanlarız ve her güne bir spor koymadan rahat edemiyoruz. Falan filan öyle bir plan yani. Oo.
Ben kazandım.
Sıra bende.
Denize atlayasım geldi.
Yaşım 21.
Kime için fotoğraf çekiyorsun Güneş?
Arkadaşlar beklenmedik olay yaşandı. Teyzenin biri geldi dedi bayat ekmekleri denize atar mısın? Baya bayat yani şurada sarı küfler var. Teyzeye sevap işleyeyim diye göt duyup.
Uf çok kötü.
Neyse.
Bak dostumuz geldi.
Evet.
Ah valla.
Oha çok iyi.
Ay en kötüsünü aldın ya. Neyse. Merhaba.
Kayıt çekmeye gidiyoruz arkadaşlar.
Kayıt çekmeye.
Ne öyle denmiyor mu?
Kayıt almaya. Ben bas gitar kaydı alacağım. Batuhan ve Ece arkadaşlarım da artık ne yaparlar bilmiyorum.
Şeyi mi izlesek? Bir tane Disney filmi. Rapunzel istemiyorum ama.
Olur olur olur. Rapunzel olmasın. Mulan izleyebilir miyiz?
Aa Mulan sarar.
Aa Mulan olur.
I love Mulan.
Biraz sen anlat ya. Ben anlatıyorum.
Merhaba. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Spora gideceğiz bugün.
Sportif insanlarız demiştim. Çok sportif insanlarız.
Ve böyle kamera işini pek beceremiyorum ama Lal atsan yanımda olduğu için konuşuyorum. Şimdi arkadaşlar Lal Atsan'ı biz bir şekilde ikna ettik. Dedik ki gel dene. Şimdi biz onu CKM'ye sokacağız McFit'e. Reklam değil bu arada. Eğer beğenirse üye olacak kendisi.
Güneş arkadaşımız da belediyede staj yapıyor. Halka hizmet veriyor. Onu da zaten videoya koyacağım hani. Biz ne yaparken o ne yapıyor gibi. Gibi gibi. Neyse ben spor yapmayı bilmiyorum ama öğreneceğiz. Görüşürüz.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün salı günü. Elif'le öğle yemeği yedik tekrardan. Güzel bir menüydü. Şimdi dondurma aldım çünkü hava aşırı sıcak. Sonra ay konuşamıyorum arkadaşlar. Böyle işte dondurma yiyorum.
Tüm gazını yok ettim ben ya.
Atıyorum ha. Niye dedim?
Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an Haydarpaşa gezisindeyiz. Ebrar yanımızda, konuk oyuncu.
Selam.
Bu geziye gelmek çok güzel oldu. Ama çok sıcak. Gerçek anlamda bayıldım. Burada Bizans'tan, Roma'dan kalma kalıntılar bulunmuş. <laughs> Bir arkeolojik çalışma sonrası ve hala çalışmalar devam ediyor. Restorasyonlar yapılacak. Evet arkadaşlar, gezimizden sonra... Ay ne oluyor? Ofise gittim, stajıma devam ettim. Sonra biraz fenalaştım. Çünkü güneşin altında çok kalmıştık. Bu yüzden de biraz erken çıkıp eve gidip dinlendim. Şimdi date'e gidiyoruz. Bu çocuk hakkında bilgi vermeyeceğim. Çünkü öyle. Şöyle dur anlat be kadın. <laughs> Ben normalde her yere geç kalırım. Buluşma 6.30'daydı, saat 6.35 ben geldim. O Marmaray'a binecektim. Marmaray bozulmuş. Sonradan çalışmış. Şimdi Marmaray'dan indi, yürüyor. Bir 5 dakikadan fazla yürür. O yüzden rahat rahat bu videoyu çekebiliyorum. Derken beni arıyor. Evet arkadaşlar, kahve içtik biraz önce. Şimdi sahile gidip oturacağız. Yani zaten eski bir flörtümdü. Önceden buluştuğum biriydi. Sivilceme odaklanmadan duramıyorum. Arkadaşlar bu ne diye soracak olursanız sivilce. Neden? Çünkü Zoretanin kullanıyorum.
Çünkü Zoretanin tedavisi kullanıyorum.
Şu an çocuk bana doğru yürüyor. Neden? Çünkü tuvalete gitti. Çocuk geliyor. Biriyle telefonda konuşuyor. Seni anlattım. Ben de Eylül gibi. Date vlogu. Olur mu?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Berisu'ylayız.
İşte ben bugün sabah Nazlı'ya buluşacaktım.
Bu kadar. Sonra biz Beri'yle buluştuk.
Çok yoruldum.
Şimdi Pentik'e gidiyoruz.
Çok az zamanımız var.
Pentik boykot mu?
Pardon da ya, külot mu dikeyim?
Şimdi don almaya gidiyoruz arkadaşlar.
Hayır, boxer almaya gidiyoruz.
Boxer almaya gidiyoruz.
Çünkü mini etek giyeceğim.
Çünkü mini etek giyecek. <laughs> Sonra da Berisu'nun evine gideceğiz.
Evet.
Sonra ben akşam Kadıköy'e gideceğim. Oradan da kayda gideceğim.
Ay ablanın her kadının hakkının yanında.
Neyse ben size çekeceğim yani. Merak etmeyin arkadaşlar. Görüşürüz.
Ha, biliyor musun? Bu ne be?
Bunu sevmiştin ya.
Bizim garip bir şarkı vardı.
Bu.
Yok gör.
Cheers yapalım.
O hepsini görmüş güzel onun.
Ben açıkmışım.
Kaçta göz arası.
Evet, kimiz kim, biz kimiz arkadaşlar?
Beni herkes tabii, tüm dünya tanıyor beni, biliyorsun zaten.
Beni de biz TikTok fenomeni Damla.
Berisu ve Damla.
Bir de benim Damla.
TikTok'unu yazıyorum arkadaşlar. İkisini de takip edin
Damla bir.
Damla Bilir.
lütfen. Lütfen takip edin arkadaşlar.
Lütfen.
Perşembe gününden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Meriç ve Tuna ile beraberiz. Avrupalı dostlarımız.
Kendinizden bahsedin. Tuna'yı tanıyorlar biraz.
Merhaba arkadaşlar, ben Tuna.
Ha, ben Bolonya'da, İtalya Bolonya'da okuyorum. Ekonomi, politika ve sosyal bilimler okuyorum.
Ben anlatıyorum.
21 yaşındayım, adım Ada Meriç Er.
Tuna yemek yiyor.
Hollanda. Öyle yani.
Öyle. Şimdi içeceklerimizden bahsedeceğim arkadaşlar. Bir tane Sex on the Beach aldık. Şimdi tadım testi yapalım.
Ben tattım ama.
Beğendin mi?
Güzelmiş, evet.
Tamam. Bir de ben tadayım arkadaşlar. Fena değil, güzel. Ben görünüşüne bayıldım.
Bana da tattırsana ya. Makarnayı yutayım.
Görüldü attım.
Güzel.
Arkadaşlar Tuna iki aynı içeceği yorumlamaya çalıştı biraz önce.
Ona öyle denildi.
Bu şekilde arkadaşlar. Birazdan Lal Batuhan gelecek. Tekrardan bizimle kalmaya devam edin.
Wow. O senin kıçı nasıl sığdı lan oraya?
Ha.
Bayağı iyi oldu.
Arkadaşlar bugün en çok Kaya sarhoş olacak.
Merhaba arkadaşlar, ben Lal. Bence bugün en çok ya Kaya Ünal ya da Kaya James sarhoş olacak.
Merhaba arkadaşlar. Bence en çok Kaya ya da Güneş ya. İkisinden biri genellikle en çok sarhoş olur. Çünkü içmeyi bilmiyorlar.
Merhaba, ben Özge. Bence bugün en çok Kaya sarhoş olacak. Ben hiç içmeyeceğim ama. Ama içmenizin arkasında toplamayacağım. O yüzden çok iyi. İçin hepiniz sarhoş olun.
Ben Kaya, en sarhoş. Ben olmak isterdim ama ben olacağımı düşünmüyorum. %90 Güneş olacak. Göreceğiz.
Merhaba ben Kaya. James olmayan. Bence bugün en çok ben sarhoş olacağım. Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bence bugün en çok Kaya sarhoş olacak. Yani ben olmayacağım çünkü biraz yavaş içiyorum bugün. Kaya iddialı gözüküyor. James olmayan.
Ananı sikeyim.
Ay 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 ay. Ay mi ay ay ay. Mi corazón.
Montara caballo, montara caballo.